Dicle Nehri'nin üzerinde zarifçe duran Ongözlü Köprü'nün yapımında kullanılan taşların bir kısmının, civardaki antik kentlerden ve tapınaklardan getirildiği düşünülüyor. Köprü, bu yönüyle farklı medeniyetlerin bir araya geldiği, taşların bile hikaye taşıdığı bir anıta dönüşüyor. Diyarbakır surlarının üzerindeki kabartmalara dikkatli bakıldığında, hikayelerin derinliği ortaya çıkar. Surlardaki hayvan figürleri, aslan, boğa, kuş gibi, sadece süsleme amaçlı değildir. Bu figürler, farklı medeniyetlerin inanç ve güç sembollerini temsil eder. Bu özelliğiyle surlar, bir açık hava müzesi görevi görür. Anadolu'nun en eski ve en önemli camilerinden biri olan Diyarbakır Ulu Camii'nin avlusunda bulunan Güneş Saati, bilim ve sanatın iç içe geçtiğini gösteren benzersiz bir örnektir. 11. yüzyılda yapılan bu saat, o dönemin ileri astronomi bilgisinin bir kanıtıdır. Cami, bu yönüyle de, inanç ve bilimin buluştuğu bir merkezdir.